Herkese günaydın. Bugün üzerimi giyindim. Şimdi hemen dışarı çıkacağım. Almam gereken birkaç ihtiyaç var. Onları hemen alıp geleyim diyorum. Ahmet Han okulda, eşim işte. Ben evde yalnızım. Şu an saat üç. Ben zaten hep bu saatlerde anca hazırlanıyorum. Yani kendime geliyorum. Nevresim değiştirdim. Ahmet Han'ın nevresimlerini değiştirdim. Onları makineye attım. Onlar yıkanırken ben de dışarı çıkacağım. Bugünkü yemek çok basit, anlatırım. <laughs> Bugünkü yemeği anlatayım diyecektim de anlatmaya gerek olacak bir yemek değil yani. Şimdi çıkıyorum. Ee, çok alakasız bir çanta aldım üzerime. Ah, mavilere büründüm. Ayakkabılarımı yeni almıştım. O yüzden hemen onları da bir deneyeyim istedim. Asansör de geldi. Böyle. Ben önü kapalı sandalye çok seviyorum ya. Yani önü kapalı olsun yeter ki. Ee, çünkü e, parmaklarım böyle dışarı çıkması hoşuma gitmiyor. O yüzden önü kapalı sandalye seviyorum. Ee, gözlüğümü aldım. Maskemi aldım. Başka bir şey unuttum mu diye düşünüyorum ya. Anahtarımı aldım. Kartımı aldım. Tamam ya. Çantayı görmezden gelin be. Çanta hiç uymadı. Bir şey değil mi? Uzun zaman sonra sandalet giyince sanki herkes ayaklarıma bakıyormuş gibi hissettim. Ben tamamen <laughs> spor insanıyım. Spor ayakkabısı. Sürekli yaz kış spor ayakkabısı giyen biriyim. Hatta Rize'ye tatile gittiğimizde hatırlarsanız o karda kıyamette bile spor ayakkabısı <laughs> götürüp onu giymiştim. <laughs> Sonra bir iki de topuklu botum vardı Allah'tan, onlarla idare etmiştim. Neyse, şimdi nereye gidiyoruz önce? Diş fırçalarını yenileyeceğim. O yüzden diş fırçası almaya gidiyoruz. Nereden alacağız onu da? Gratis'ten. O yüzden şu an Gratis'e gidiyorum.
Çok güzel. Şimdi bir de sünger alayım dedim ama ikisi arasında kararsız kaldım. Fiyatları da çok güzel. Bakın şöyle de var mesela. Bu da değişikmiş. Bu, bu da değişik delikli sünger. İndirimdelermiş süngerler. Ben sanki şu ikisinden birini alacak gibiyim. Şunun şöyle yüzeyi oluşu hoşuma gitti. İstediğim diş macununu, diş fırçasını bulamadım ama Ahmet Han'a bir tane diş fırçası aldım. Çok güzel. Yanında böyle kum saati hediyeli falanmış. Onu aldım. Bizimki için de Migros'a bakacağım ama önce tabii ki de nereye giriyorum? S Y ikiye giriyorum. Şimdi şöyle boynu kapalı. Burasında bir şey yazıyor ama ben böyle tişörtleri tersine de giyiyorum bazen eğer boynu çok açıksa. Böyle bir teknik uyguluyorum. Böyle boynu kapalı iç tişört arıyordum. Tam da aradığım gibi buldum gerçekten, çok güzel. Ve şansıma bir tane kalmış ve bedeni de tam arkası da bu şekilde mesela. Yine bu şekilde de eğer yazıyı istemiyorsam giyilebilir ki gerçi yazıyı istemiyorsam diye bir şey yok. Zaten şaldan bu yazı falan gözükmez muhtemelen. Çok beğendim ya. Tam içime sindiği gibi bir iç tişört buldum. Evet, Ahmet Han'a da çok güzel şeyler aldım. Ee, iki tane tişört aldım herhalde. İki miydi? Üçlü de birini geri bıraktım. Bedeni yoktu. Onu geri bıraktım emin olamayıp. Bir de böyle parklarda giyebilmesi için tiril tiril bir kot pantolon görünümlü bir şey aldım. Kendime de tişört aldım ve çıktım. Şimdi sırada neresi var? Migros. Geçen gün görmüştüm. Ahşap saplı, e, kılları da renk renk olan diş fırçası vardı. Şu an Migros'a da geldim. Burada da bulamadım. Şöyle bir şey alayım diyorum. İkili. Eşimle bana. İşte yeşili onun olur. Mor da benim olur. Böyle ayrım yaparız. Ama ahşap saplıyı çok aradım ya. Çok güzel gözüküyordu. Ama yok. Her yerde aradım şu an. Yok gerçekten. Şu anda Migros'tan da çıkmış bulunuyorum. Hemen eve gidelim. Yemeğimizi hazır edelim. Aldıklarımı göstereyim size. Hemen onları yıkayayım. Kurusun, oğluşum giysin. Ee, ay, hiçbir şeye ihtiyacım yokken bir diş fırçası alacağım derken neler aldım. Daha yazı tahtasında eksikler, yani eksik yazı tahtamızda eksikler vardı. Onları almadım. <laughs> Ekstraları aldım ben. Artık onları da eşime bırakıyorum. Buradan saygılar. Şimdi eve geldim. Ee, bugünün yemeği makarna. Salçalı makarna yapacağım. Yanına da salata yapacağım. Birkaç böyle acı turşu biber çıkartırım. Makarna. Bir de ayran yaparım köpüklü.
Çünkü makarnayı aşerdim arkadaşlar. <laughs> Böyle kolay yemekler aşeriyorum. Canım ondan çekti. Makarna yapacağım bugün. Şimdi önce Ahmet Han'a neler aldım onu göstermek istiyorum. Şu tişörtün renk geçişlerine bayıldım. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Gerçekten arkası da böyle düz. Bu şekilde. Bu Ahmet Han'a da bu renkleri çok yakıştırıyorum. Benim Ahmet Han'da favori rengim sarı ve yeşil. Onları çok yakıştırıyorum. Bunun fiyatı on dokuz liraya düşmüştü. on dokuz liraya bu tişörtü almış olduk. Bu tişört de şöyle cıvıl cıvıl yine bu şekilde. Bunu da çok beğendim. Arkası düz arkadaşlar bunun böyle. Bu da cıvıl cıvıl geldi ama aa, bunda beş yaş yazıyor. Pardon. Hakikaten ha, dört beş yaş yazıyor. İkisini ölçtüm. İkisini ölçtüm. İkisi arasında fark yoktu. Halbuki bunda <laughs> yirmi dört otuz altı yazıyor. Bunun bedeni yoktu üç dört yaş olarak. Çok beğendiğim için yine de aldım. Ahmet Han zaten çok iri bir çocuk değil. Olur ona. Ee, bunun fiyatı da on dokuz liraydı bu arada şöyle. Bu da böyle çok tatlı bir tişört. Bu tişörtlerin altına ne aldım? Şunu aldım. Buna bayıldım yalnız. Yalnız bu da yirmi dört otuz altı yazıyordu ama dediğim gibi Ahmet Han'a olur diye tahmin ettim. Bu da yirmi dokuz liraya düşmüştü. Bu böyle tiril tiril bir kot görünümlü. Tam böyle parklarda giymelik böyle uzun alt. Böyle çok güzel de bir kumaşı var tiril tiril. Arkası da böyle yine kot gibi. Çok hoşuma gitti ve bu tişörtlerle yakışacağını düşündüm açıkçası şöyle. Bu şekilde. Güzel olacak. Bunu aldım. Ee, kendime zaten göstermiştim size oradayken. Kendime bu boynu kapalı tişörtten aldım. Ya böyle tişörtler bulmaya çok zorlanıyorum. Ee, muhtemelen siz de öylesinizdir. Böyle boynu kapalı, e, tişörtler bulmaya zorlanıyordum ama bulunca ve bir tane kalmış. Şansa bakar mısınız? Beni beklemiş resmen. Bir tane kalmış, hemen aldım. Arkası da böyle düz zaten. Bu da ne kadarmış? yirmi dört doksanmış bu da. S iki alışverişim burada bitti. Bir de spor ayakkabısı görmüştüm. Onun da eğer numarasını bulabilseydim alacaktım. Böyle cırt cırtlı bez bir ayakkabıydı. Ama yoktu Ahmet Han için. Şu da e, gratisten aldığım Ahmet Han için e, diş fırçası. Şurada şey var, e, görüyorsunuzdur. E, ne diyorlar? Kum saati var. Diş fırçası aynı zamanda böyle vakumlu olduğu için dik durabiliyor. O yüzden bunu da çok beğendim. Ahmet Han da çok sever diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Biliyorsunuz diş fırçalarını üç ayda bir böyle düzenli olarak değiştirmek iyi oluyor. Ben de değiştirmeye çalışıyorum diş fırçalarımızı. Ben çok aktif kullanıyorum <laughs> çünkü diş fırçalarını.
Ee, sonra Gratis'ten şöyle e, lastik toka aldım. Ben saçlarımı topuz yaparken, yani e, eşarptan önce topuz yaparken lastik toka kullanmıyorum. Saçlarımı böyle döndürüyorum, döndürüyorum, döndürüyorum. Böyle bir gelin topuzu gibi. Zaten çok az saçım var. Yani o kadar böyle kabarık bir saçım yok. İnce telli olduğu için küçücük bir topuz oluyor burada. Onun etrafında böyle ısırmalı tokalar var ya, onlarla hemen döndürüyorum. O kadar benim topuzum. Ama bu defa dedim ki bir lastikle denesem mi acaba dedim. O yüzden Gratis'ten böyle iki tane lastik aldım. Şunu kasiyer çok önerdi. O yüzden bunu da alayım dedim. Ee, bu da böyle normal düz bir lastik. Şu da gösterdiğim makyaj süngeri, böyle yeşilini, yeşil mi diyeyim, mavi mi diyeyim, mavi çıkıyor. Mavisini tercih ettim. Bir tane makyaj süngeri aldım. Çünkü B B krem falan sürdüğümde makyaj süngeriyle dağıtıyorum. Gratis bu kadar. Ay. Şimdi Migros, aslında Migros çok göstermeye gerek yok. Bildiğiniz erzak. Ee, ama burada da diş fırçası var. Bu da eşimle bana, yine size de göstermiştim. Daha böyle net göstereyim. Mor benim olur, yeşil de eşimin olur diye düşündüm. Ee, şimdi bizim evdekileri atıp bunları yerlerine yerleştireceğim. Hoşuma gitti böyle düz beyaz oluşu. Sadece, sadece beyaz. Üzerinde başka hiçbir desen yok. Hoşuma gitti. O yüzden bundan aldım. Aslında dediğim gibi ahşap saplı vardı ya. Ahşap saplı, markasını bile hatırlamıyorum. Böyle kılları renkli renkli güzeldi. Bir de Ahmet Han'a şöyle su aldım. Ee, bu şişelerden evde bulunduruyorum çeşit çeşit. Parka indiğimizde suluğunu indirmek yerine bunlarla iniyoruz mesela. Hani kaybolsa da içimizin yanmayacağı bir şey. O yüzden Migros'tan böyle sular alıyorum sırf şişeleri için. Ahmet Han'a su aldım. İşte makarna aldım. Sonra böyle bir garnitür aldım. Yakında makarna salatası yapacak gibiyim. Bundan aldım. Bu kadar. Aa, bir de şey aldım. İlk defa ne diyorlarmış bunun adına? Kuskus. Ya bunların bir de e, yıldızlı yıldızlı şeklinde olanlar var. Siz belki biliyorsunuzdur. Ben arkadaşımda gördüm. Yıldızlı yıldızlıydı. Yalnız ondan bulamadım. Buradaki Migros belki küçük diye mi yok bilmiyorum. Ben de bundan aldım ama yıldızlı yıldızlılardan da arıyorum. Nerede olabilir acaba? Yıldızlı şehriye arıyorum. Bu kadardı. Şimdi ben artık yemeğe koyulacağım. Geldi benim evimin neşesi. Uçak yapmışlar. Oo, nasıl uçtu öyle? Nasıl uçurdun öyle Ahmet Han?
Bir daha göstereyim.
Bir daha dötter bakayım. Woo!
Bir daha göstereyim.
Bir daha dötter.
Peki bu uçağın üzerini kim boyadı?
Öğretmenim.
Öğretmenin mi boyadı? Ay anneciğim bir de bana getirir misin? Ben de bakmak istedim. Huh. Geldi. Ahmet Han'ın uçağı. Bugün uçak yapmış benim oğlum okulda. Kim yaptı bunu?
Öğretmenim.
Öğretmenin mi yaptı?
Evet.
Bir kere uçurabilir miyim anneciğim?
Evet.
Hop. Huu. <laughs> Şimdi Ahmet Han'a aldım. Şunu götürüyorum. İçeride beni bekliyor. Oh. <laughs> Göstereyim mi?
Dede.
Hazır mısın?
Hazırım.
bir, iki, üç de.
Bir, iki, üç.
İşte. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Arabalı diş fırçası aldım sana ben.
Ama bunun içine kaba koku diş fırçamı bakabilirim kendim.
Evet. Diş fırçanı kendin yapabilirsin. Dişlerini kendin fırçalayabilirsin.
Anne bunu kıkarım mı?
Çıkarmak mı istedin hemen?
Evet.
Ay, çok mu beğendin?
Evet.
Hani bana teşekkür?
Teşekkür ederim anne.
Hii, kurban olurum dillerin annem. Güle güle kullan anneciğim.
Bak burada ne var?
Anneciğim burada bir süre var. O dolana kadar dişlerini fırçalaman gerekiyor. Anladın mı? Hı hı.
Hı.
Evet, yemekleri yedik. Her yeri toparladık. Şimdi de Ahmet Han'la beraber aşağıya indik. Parktayım. Onu oynatayım diye indirdim. Birazcık oynadıktan sonra da tekrar eve çıkarız. Babişkomuz bir yere kadar gitti. Onu bekliyoruz hem de. O geldiğinde beraber çıkarız. Akşam ezanı okunuyor. Ondan sonra da ne yaparız? Ondan sonrası Allah kerim. Şu an eve gittikten sonra bir düşünüyorum. Bir planım yok. <laughs> Yalnız hiç iş yapmamış gibi gözüksem de e, telefonum şarjdayken gittim çamaşır serdim. Balkonumu toparladım. Ondan sonra balkonda fazlalık bir sürü böyle incik cıncık bir şeyler vardı. Onları falan e, ayıkladım. Böyle bir tık sadeleşti balkon. Yani sadeleşti derken aslında sadeleşmedi de e, hani fazla eşyaları sağdan soldan kaldırdım. İşte bir yerde sepet vardı. Ondan sonra bir yerde tripod, bir yerde bilmem ne. Böyle eşya, ufak eşya dağınıklığı vardı. Onları toparladım. Öyle. Balkonum da toplu, evim de toplu. Vallahi var ya, oh, toplu evi çok seviyorum. Her yerimiz derli toplu şu an. Ee, bir lavabolar ve tuvaletleri düşünüyorum ama bakayım e, onu ne zaman yaparım. Herhalde Ahmet Han uyuyunca falan ona girişirim. O kadar. Başka bir planım yok şu an için. Bir de şu günlerde canım hiç kahve istemiyor ya. Ben kahveyi çok seven bir insan olarak biliyorsunuz. En son tayinimiz açıklandığında içmiştim. Al papatyam. En son o zaman içmiştim. Yani ben ki sabah akşam kahve içen insan.
Yıkayacağım anne.
Böyle iç anneciğim.
Aferin. Şu günlerde canım kahve istemiyor. Yavaş iç. Bir de oturarak içsene anneciğim. Oturarak içilir su. Yoksa boğazına takılır.
Köpek. Anne, ona beni de olmamak istemedi de. Evet ne de diyormuş onlar.
Evlerine mi gidiyorlarmış?
Hı hı.
<laughs> Seninle oynamak istemediler mi?
Hı hı.
<laughs> Dillerini yerim annem ya. Biz de ikimiz oynarız Ahmet Han. Bu toplarla beraber oynayalım mı? İster misin? Ama ayakta su içme demiştim Ahmet Han sana. Üf ya. Aman benim bal peteğime. Ve daha şimdi yani şu an saat on iki buçuk. Ben bir toplantıdan çıktım. Bir başka toplantıya girdim. Saat dokuzda başlamıştı ilk toplantım. Şu an saat on iki buçuk düşünün yani. Hala da bu vaziyetteyim. Çok yoruldum. Çok güzel hedefler aldık. Ee, çok da güzel böyle toplantımız oldu. Güzel de geçti ama çok yoruldum gerçekten. Boğazım kurudu artık, su içe içe bir hal oldum. Bir an önce şalımdan kurtulmak istiyorum mesela. Ben şalla gezen ben. Şu an şalımdan kurtulmak istiyorum. Bir an önce pijama moduna geçmek istiyorum. Vlog'a e, saat dokuzdan sonra ara vermek durumunda kaldım. Çünkü ilgilenmem gereken işim var. O yüzden e, sizlere <laughs> birazcık ara verdim ama sizi sevdiğimi biliyorsunuz. E, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bu arada e, sprey mop çekilişini yapacağım aklımda. Ama e, niye yapmıyorum? Çünkü şu an benim bizzat kullandığım ürün olsun istiyorum. O ürünün stoğu yok ne yazık ki. Onun stoğun gelmesini bekliyorum. Yoksa e, o aklımda, unutmadım. E, bir de bizim tayinimizle alakalı tebrik eden, işte e, hayırlı olsun dileyen, güzel dileklerde bulunan hepinizi kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Hepiniz iyi ki de varsınız. Benim hayatıma şahit olduğunuz için, bu yolda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ay, iyi ki varsınız. Sizi seviyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.